Arkadaşlar merhabalar, dersinize geldiniz, hoş geldiniz. Evet, kuvvet konusuna giriş yapmıştık. Şimdi de Newton'un hareket yasaları. Evet arkadaşlar, tabii ki Newton biliyorsunuz çok büyük bir fizikçi ve özellikle 17. yüzyıl fiziğinin temelini oluşturan mekaniğin kurucusu, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük fizikçileri arasında sayılan, hatta bir çalışmaya göre arkadaşlar Albert Einstein birinci sıradadır. Bütün evrende bugüne kadar dünyada gelmiş geçmiş en büyük fizikçileri sırayla söylüyorum. İkincisi arkadaşlar Newton'dur. Evet, üçüncü olarak da Maxwell geçmiştir arkadaşlar. Bilim tarihinde böyle bir sıralamada vardır. Evet, Einstein'ın hayran olduğu fizikçilerden biridir. Evet, Einstein kendi çalışma odasındaki 3 tane fizikçinin resmini duvara asmıştır. Bunlardan birincisi zaten Newton'dur arkadaşlar. Yani dünyanın en büyük fizikçisi, en büyük ikinci fizikçisine hayran olarak hayatını devam ettiriyordu ve onun çalışmalarından esinleniyordu. Evet, işte Newton böyle büyük bir insan, böyle büyük bir fizikçi, böyle büyük bir filozof. Evet, hareket yasalarını arkadaşlar kendi yayınladığı kitabı üzerinde zaten yayınladı. Kendi kitabında bunların hepsini güzel bir şekilde anlattı. Evet arkadaşlar, şimdi gelin Newton'un hareket yasalarından birinci yasa dediğimiz eylemsizlik yasası diyelim. Evet, eylemsizlik yasası arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Bakın, duran bir cismin durmasını devam ettirmesi ya da hareket eden bir cismin hareketine devam etmesine eylemsizlik diyeceğiz. Bakın sıfır, hız sıfır diyelim. Burada da bir hız olduğunu söyleyelim. Evet, bu cisim duruyor arkadaşlar. Buna dış bir kuvvet etki etmediği sürece arkadaşlar bu cisim durmaya devam edecektir. Biz buna eylemsizlik diyoruz. Eylemsizlik arkadaşlar da unutmayın orantılıdır kütle ile. Şimdi bir cismin hareket ettiğini düşünelim ve sürtünme olmadığını düşünelim. Zeminde sürtünme olmadığını düşünürsek bu cisim arkadaşlar sonsuza kadar bu hareketini sürdürmek isteyecektir. Yani eylemsizliği ben şöyle tanımlayabilirim. Cismin bulunduğu durumu koruma isteğidir arkadaşlar.
Cismin bulunduğu durumu, evet, koruma isteğidir. Bir cisim duruyorsa durmak ister, hareket etmek istiyorsa bir dış etki olmadığı sürece hareketine devam etmek ister arkadaşlar. Şimdi mesela yük gemilerine bakalım. Şurası böyle bir işte arkadaşlar, burası kara olsun. Burası da deniz olsun. Burada da yük gemisi var. Evet, aradaki mesafe 20 kilometreye yaklaşık olarak söylüyorum düşmeye başladığında yük gemisi arkadaşlar motoru durdurur. Ve eylemsizlik yasasıyla gemi zaten o kütlesinden dolayı kıyıya kadar ulaşır. Bakın bu bir eylemsizlik örneğidir. Ya da bu duran cisme bakalım. Arkadaşlar biz buna bir kuvvet uygulayalım ve bu cismi bu kuvvet hızlandıracaktır. Kuvveti arkadaşlar burada çekelim. Ortam sürtünmesiz olsun. Bu cisim mesela F kuvvetiyle çektik. Şuradaki hızı 10 oldu diyelim. Arkadaşlar sonsuza kadar 10 hızla gidecektir. Yani cisim kuvvet kalktıktan sonra kendi mevcut hızını korumak isteyecek. Dış bir zıt kuvvet olmadığı için de sonsuza kadar bu hareketini devam ettirmek isteyecektir. İşte bu eylemsizlik yasasının sonucudur arkadaşlar. Evet, ikinci kanun arkadaşlar. Birincisi eylemsizlik yasasıydı. İkincisi dinamiğin temel yasası. Evet, Newton şunu söylemiştir arkadaşlar. Bakın bir tane cisim alalım. M kütleli bir cisim. Biz buna bir F kuvveti uygulayalım. Arkadaşlar bu cisim ivmeli hareket yapacaktır. Unutmayın. Net bir kuvvet varsa cisim ivmeli hareket yapar. İvme neydi hocam? Hız değişimi arkadaşlar. Yani bir ivmeyle hareket eder. Bu ivmeye A diyelim. Aynı cisim kuvveti iki katına çıkartırsak arkadaşlar ivmesi de iki katına çıkacaktır. Dikkat ederseniz arkadaşlar kuvvet burada bizim değiştirdiğimiz etken, yani biz buna bağımsız değişken diyelim. Bizim arkadaşlar değiştirdiğimiz kuvvet neyi değiştirdi? İvmeyi. İvme neye bağlı? Bizim uyguladığımız kuvvete bağlı. Buna da bağımlı değişken diyelim. Bakın kütle de sabit. Bu da sabit olan.
Değişkenimiz. Evet, yani kuvvet arttıkça ivme artıyor arkadaşlar. O zaman kuvvet ile ivme doğru orantılıdır deriz. İşte orantı ne demekti? O zaman F arkadaşlar A ile doğru orantılıysa ve bu orantının sabiti değişmeyen niceliktir. Kim? M arkadaşlar. İşte F eşittir MA dediğimiz ifade ispat olarak böyle gelir. İki niceliğin doğru orantılı olduğunu bildiğim zaman bölüyorum. Bu orantının arkadaşlar, bu oranın bir sabiti var. Sabit de kütleyi veriyor. O zaman F'i çekersek F eşittir MA dinamiğin temel yasasıdır. M burada arkadaşlar kilogram olarak, A da metre bölü saniye kare olarak alınırsa kuvvet birimi de Newton gelecektir. Örnek verelim. Bakın şimdi 4 kilogramlık bir cisme biz şöyle 12 Newton'luk bir kuvvet uygulayalım ve sürtünme olmasın arkadaşlar. 6 saniye sonunda evet cismin yolunu bulalım. Aldığı yolu bulalım. 6 saniyede. Şimdi arkadaşlar hemen F eşittir MA yapalım. F kaç hocam? 12. Kütle kaç? 4. O zaman ivmemiz 3 gelecektir. İvmenin 3 gelmesi ne anlama gelir arkadaşlar? Eğer ivme 3 ise hızınız her saniye 3, 3, 3 artıyor demektir. Hızım şöyle artıyor. Hız zaman grafiğini çizdim hemen. Bakın. Evet. Hızım 3 saniye, her saniye 3 artıyorsa 6 saniyedeki hızım 18 olacaktır. Biz ne demiştik? Hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. O zaman 18 ile 6'yı çarpıp 2'ye bölersek şu alttaki alanı bulacağız. Arkadaşlar bu da 18 çarpı 6 bölü 2. Şunu şunu sadeleştirirsek 9 kere 6 bakın 54 metre yapacaktır. İşte dinamiğin temel yasasını basit bir örnek üzerinde anlattık. Evet, şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Çekim ivmesi. Evet, ne dedik? Gezegenler arkadaşlar cisimlere bir çekim uygular. Biz buna çekim ivmesi diyoruz. Dünya için bunun adı yer çekimi ivmesi olur. Evet, gezegenler kütlelerinden dolayı üstünde bulundukları cisimleri çekerler arkadaşlar. Ve bu çekim ivmesi gezegenin kütlesiyle doğru orantılıdır. Ve arkadaşlar gezegenin yarıçapıyla, R diyelim şöyle, yarıçapıyla ters, karesiyle ters orantılıdır. Şunu unutmayalım. Gezegenin tam çekirdeğinde, bakın bu sınavda gelebilir, tam çekirdeğindeki çekim ivmesi sıfırdır. Gezegenin yüzeyine doğru gidildikçe arkadaşlar doğru orantılı bir şekilde artacaktır ve bu değere ulaşacaktır.
Gezegenin dışına çıktığınız zaman ise arkadaşlar bakın ikinci dereceden parabolik olarak ters orantılı azalacaktır. Çünkü uzaklığın karesiyle ters orantılı. Bakın R kareyle ters orantılı. Gelin bunu güzel bir soru üzerinde anlatmaya çalışalım. Evet, ne diyorsun hocam? Şimdi bize güzel bir şekilde anlat. Evet. İyi bakın. Bu gezegenin merkezi. Bu K noktası. Bu L noktası. Bu da M noktası olsun. Şu arkadaşlar R yarıçapı. Şu uzaklıkta R olsun. Gelin KLM noktalarındaki çekim ivmelerinin büyüklüklerini sıralayalım. Bir cisme etki eden çekim ivmesi. Cisim K'daysa arkadaşlar dikkat edin. Bu yüzeydekine biz G demiştik. G diyelim. Evet, dikkat edin, yüzeye kadar doğru orantılı gidiyor. Yani yolla doğru orantılı. Yolun yarısında yarı yapacaktır. G bölü 2 olur K'da. Evet, şimdi L noktasındaki değeri G. Yarıçap ne? R. Yarıçap 2 katına çıktı mı? Evet. Bakın ters orantılıdır. Yani 2'nin karesi 4. 4'te 1'ine düşecektir. Burası da G bölü 4 olacaktır. Evet, oldukça tatlı bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi arkadaşlar kütle ve ağırlık kavramlarına bakalım. Kütle arkadaşlar madde miktarına bağlı değişmeyen niceliktir. Yani cismin madde miktarına bağlı olan ve değişmeyen niceliğidir. Evet arkadaşlar, bir cismin kütlesi konumundan bağımsızdır. Ne diyorsun hocam? Yani cismi arkadaşlar dünya üzerinde, bir de ayı gösterelim şöyle. Ekvatora alırsak kütlesi M'dir. Kutuplara çıktık yine M'dir. Ay'a gittik yine M'dir. Oradan isterseniz birkaç gezegen daha gezin, değişmeyecektir. Yani M olarak kalacaktır. Ağırlık ise arkadaşlar cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Bir cisme etki eden çekim kuvvetidir. Bu dünya üzerinde olursa buna yer çekimi kuvveti diyeceğiz. Yani bir cisme etki eden çekim kuvvetidir ağırlık. Ve bunu nasıl gösteriyoruz? MG olarak gösteriyoruz. Arkadaşlar M cismin kütlesi, G dediğimiz zaten yer çekimi ivmesi. Kütle birimi kilogram, metre bölü saniye kare. Şimdi arkadaşlar G dediğimiz yer çekimi ivmesi, bakın zaten kütle değişmediği için ağırlığı değiştiren G'dir. G değişiyorsa ağırlık değişiyor. İşte ekvator üzerinde ve kutuplara baktığımız zaman arkadaşlar burada ortalama olarak 9.80 iken kutuplarda 9. Arkadaşlar 90 civarındadır. Bakın kutuplara gidildikçe G artıyor.
Ay'a gidildiği zaman arkadaşlar bu 6'da 1'ine düşüyor. 1.6 civarı oluyor. Bakın G'nin değeri yani yer çekimi ivmesinin değeri kutuplara gidildikçe artıyor. O zaman kutuplara gidildikçe ağırlık artacaktır. Ay'a gittik. 6'da 1'ine düştü. Ağırlık 6'da 1'ine burada düşecektir. Ağırlık yani cismin bulunduğu konuma bağlı olarak değişir arkadaşlar. Bu çok önemli. Denemelerde özellikle yazılılarda bol bol karşınıza çıkar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü yasamız etki tepki yasası. Evet arkadaşlar, bir cisme bir etki yapıldığında cisim de bu etkiye karşı bir tepki verir. Her zaman etki ile tepki arkadaşlar eşit büyüklüktedir ama zıt yönlü kuvvetlerdir. Etki kuvveti tepki kuvvetine eşittir derse yanlış bir cümle olur. Bakın çok önemli. Etki kuvveti eşittir tepki kuvveti derse arkadaşlar eşit değildir. Çünkü kuvvet vektörel bir büyüklüktür, yönlüdür. Etki kuvvetinin büyüklüğü ile tepki kuvvetinin büyüklüğü eşittir arkadaşlar. Bu kuvvetler eşit değildir. Bakın biri F'tir, biri eksi F'tir. Bunlar farklı. Ama büyüklükleri eşit derse ikisi de F büyüklüğündedir. Bu doğru. Büyüklükleri eşittir. Bakın bu cümlelerimi çok iyi bilin. Büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Evet. Şimdi diyelim ki buz pateni yapan arkadaşlar iki kişi var. Bunun kütlesi 2m olsun. Bunun kütlesi de m olsun. Bu iki cisim arkadaşlar, yani bu iki birey, evet, bir araya yani paten üzerinden birbirlerine doğru hareket edip arkadaşlar böyle ellerini birbirlerine vurduklarında bu buna bir etki, bu da buna bir tepki uygulayacaktır. Ve bu kuvvetlerin büyüklükleri eşit ama zıt yönlü olacaktır. Dikkat ederseniz F'i M'e bölerseniz bunun ivmesi A'dır. F'i 2M'e bölerseniz arkadaşlar daha da küçük oldu. Bunun ivmesi A bölü 2'dir. Yani küçük olan cisim daha büyük bir hızla geri tepecektir. Evet, şimdi şu iki cisim arasındaki arkadaşlar etkileşime bakalım. Bakın bir F kuvveti ile K cismini itersek K da L'yi itecektir. Yani K L'ye bir etki uygulayacaktır. Etki kime uygulanıyor? L'ye arkadaşlar. L de K'ya bir tepki uygulayacaktır. Tepki kime uygulanıyor? K'ya. Evet, bu tepki. Bu kim? Etki. Etki ile tepkinin bileşkesi alınmaz arkadaşlar. Çok önemli.
Etki ile tepkinin bileşkesi olmaz. Hocam zıt yönlüdür, birbirlerini çıkartıp götürdü değil. Neden? Çünkü farklı cisimlere etki ediyorlar. Evet. Bakın ben söylüyorum. Etki L kuvvetine etkirken tepki K kuvvetine etkiyor. Biz bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesini alabiliriz. Farklı cisimlere etki eden kuvvetlerin bileşkesini alamayız. Buna dikkat edelim. Şimdi şuradan bakalım arkadaşlar. K cismi ağırlığından dolayı L'ye bir etki kuvveti yapacaktır. L de K'ya bir tepki kuvveti uygulayacaktır. Bunu zemin için de düşünebiliriz. Bu iki cisim ağırlıklarından dolayı yere, şuraya yer zemini bir etki yapacaktır. Yer de bu cisimlere bir tepki uygulayacaktır. Evet, duvar olayına bakalım arkadaşlar. F kuvvetiyle biz bu cismi duvara doğru ittik. Yani bu cisim duvara bir etki kuvveti uygulayacaktır. Duvar da bu cisme bir tepki kuvveti uygulayacaktır. Ve bunlar eşit ve zıt büyüklüktedir. Ama bileşkeleri sıfırdır demiyoruz. Çok önemli. Bileşkesi alınmaz çünkü arkadaşlar. Ters köşe yer burasıdır. Evet. Etki tepki kuvvetlerini zaten gösterdik. Evet, şöyle el çizimi anca bu kadar olur. Umarım siz de artık bir şeye benzetmişsinizdir. Evet, bir at arabası diyelim. At arabası olayında gelin etki tepki kuvvetlerini güzel bir şekilde gösterelim. Şimdi arkadaşlar şu at, şu bireyin, yani şu bireyin, sürücünün bulunduğu bölgeyi arkadaşlar çekiyor. Yani etki attan geliyor. At ne yaptı? Şurayı çekti. Evet. Dolayısıyla etki böyleyse arkadaşlar aynı bölgede ata bir tepki kuvveti uygulayacaktır. Bu da tepki kuvveti olacaktır. Etki kuvvetini anladık. Etki kuvveti şu bireyi hareket ettiren kuvvet oldu. Çünkü bireyi götürüyor şu yönde. Peki tepki kuvveti ne yapıyor? Arkadaşlar bu tepki kuvveti aslında bu kadar ağırlıktan dolayı atı geriye doğru çekiyor. Yani atı yoruyor arkadaşlar. Atın yorgunluğu, atın üstündeki kuvvet tepki kuvvetidir. At bunu hisseder. Bu kuvvet arkadaşlar atın etki ettiği kuvvete eşit ama zıt yönlüdür. Bir daha diyorum. Etki kuvveti cismi çeker, bireyi çeker. Arkadaşlar tepki kuvveti ise atı aynı büyüklükteki bir kuvvetle arkadaşlar geriye doğru, yani atın bir nevi yorgun olmasına neden olan kuvvet olacaktır.
Evet, işte bu şekilde arkadaşlar dinamiğin 3 tane temel yasasını bitirdik. Tabii ki bu anlattıklarımız, bir daha söylüyorum, 9. sınıf müfredatıyla ilgilidir. Dinamiğin hesap kısımları ile ilgili olan arkadaşlar ileriki aşamalarını evet bundan sonraki yıllarda göreceksiniz. Biz şu anda 9. sınıf müfredatında olan her şeyi eksiksiz bir şekilde anlattık. Sizler de videolarımızı beğenin. Kanalımıza da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet, daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.